Birbirlerine şey.
Evet.
El cevap, hayat-ı içtimaiye-i beşeriyede bir çığır açan, eğer kainattaki kanun-u fıtrata muvafık hareket etmezse, hayırlı işlerde ve terakkide muvaffak olamaz. Bütün hareketi şer ve tahrip hesabına geçer. Madem kanun-u fıtrata, tatbiki harekete mecburiyet var, elbette fıtrat-ı beşeriyeyi değiştirmek ve nevi beşerin hilkatindeki hikmet-i esasiyeyi kaldırmakla mutlak müsavat kanunu tatbik edilebilir. Evet, ben neseben ve hayatça avam tabakasındanım ve meşreben ve fikren müsavat hukuk mesleğini kabul edenlerdenim. Ve şefkaten ve İslamiyet'ten gelen sırrı adalet ile burjuva denilen tabakayı havassın istibdat ve tahakkümlerine karşı eskiden beri muhalefetle çalışanlardanım. Onun için bütün kuvvetimle adalet-i taamme lehinde zulüm ve tagallübün ve tahakküm ve istibdadın aleyhindeyim. Fakat nevi beşerin fıtratı ve sırrı hikmeti müsavat-ı mutlak kanununa zıttır.
Müsavat-ı mutlak, müsavat-ı mutlak olunca hayvanlaşma oluyor o zaman.
Müsavat-ı mutlaka kanununa zıttır.
Hepsi eşit.
Eşit. Yani hakikaten hakikaten bir koyunla bir kedi arasında ceset farkı var da hayvaniyette bulunan ortak mana hayvaniyet farkı yok.
Hepsi koyun.
Hani aynısı. Demek ki hayvanlıkta böyle fazilet ve ahlak veya güzel sıfatlar gibi farklı farklı e, insan sınıfları olamıyor hayvanlıkta.
Fıtratların icabı.
Ha. O siz orada yani bu şekilde işte bu şeyler çıktı yani evrensellik, küresellik diye diyorlar. Yeni uydurma şeyler bunlar, kelimeler. Yani bütün insanları tek cins yapmak.
Yani hayvanlaştırmak, işte kamil insan, fasık insan gibi sözler değişecek. Yani bu geçerliliğini kaybedecek.
Tam şey mason şeyi.
E o zaman tabii mason zaten hayvanlık derecesini getirmek istiyor. Şeyde Hürriyet Gazetesi gazetesini açan adam onu iddia ettiğini söylüyorlar bilenler. Ben dinledim. Adam demiş, ben demiş gazeteyi çıkartacağım çünkü insanları demiş hayvanlaştıracağım hepsini, tek cins yapacağım.